Biri macera mı dedi?
Vay canına, bu çok heyecan verici.
Geronimo ve yeğeni Benjamin hazır. Her gün yeni bir haberin peşinde.
Tam aradığın haber bu.
Her an heyecan dolu bir maceranın içinde.
Aferin sana Geronimo.
Sen de onlara katılmak istersen senin için her zaman bir kişilik yerleri var.
Ben Geronimo Stilton. Kendinize çok iyi bakın.
Geronimo Stilton Çocuk Smart'ta.